Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün memleketim Sivas'ın meşhur yemeği madımak yemeğini yapıyoruz. Yine harika oldu, nefis oldu. Biz böyle küçükken anneannem ve dedem bize çok gönderir. Annem de pişirirdi bunu. Şimdi ben de tesadüfen İstanbul Anadolu yakasında oturuyorum. Bir markette gördüm ilk defa. Hemen aldım ve pişirdim. O çocukluğumuzdaki <laughs> madımağı yemek için. Bazen pazarlardan da buluyordum ama nadir buluyordum açıkçası. Çok lezzetli oldu, çok güzel oldu. Bu video tabii ki Ordu ve bazı illerde de bunu severler ve bilirler. Bu yemeği bilenler, e, memleketim, hemşerilerim Sivaslılar beğeni ve yorum yazsın ve sayımızı görelim. Çok lezzetli ve püf noktalarıyla madımak yemeği yapacağız bugün. E, videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı, yukarıdan da bizi takip ederseniz her gün on ikide yeni tariflerle karşınızda olacağız. Hemen başlıyoruz. Madımak yemeğimizi yapmaya başlıyoruz arkadaşlar. Önce tereyağımı ekliyorum. Biraz da sıvı yağ ilave ediyorum içerisine. Tereyağım şöyle bir erisin. iki yemek kaşığı kadar tereyağı arkadaşlar. bir yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ilave ettik. Evet, bir adet soğanımı da üç dört diş de sarımsağımı içerisine koyuyorum. Evet, beş diş sarımsağımı içerisine koydum. Bir adet de soğanımı küp küp kestim arkadaşlar. Küp küp kesilmiş soğanımla beş adet sarımsağımı biraz kavuracağım şimdi. Evet, soğan sarımsağımızı iyice kavurduktan sonra iki yemek kaşığı da domates salçamızı koyuyoruz. E, domates salçamızı da güzelce kavuracağız kokusu gidene kadar. Bir tatlı kaşığı da pul biber ilave ediyorum. Ocağımızın altını şu aşamada kıstık. Şimdi madımaklarımızı arkadaşlar tenceremize alıyoruz. Biz böyle geniş bir tencere tercih ettik. Çünkü bir kilo kadar madımak yapacağız şimdi biz. İsterseniz tabii yarım kilodan da yapabilirsiniz. Size kalmış. Gerçi biliyorsunuz bir süre sonra bu çekecek. Ispanak gibi yani iyice çekecek kendini piştikçe.
Şimdi karıştırıyoruz da arkadaşlar. Yaklaşık bir on dakika kadar bunu bu şekilde kavuracağız. Evet, kapağını da kapattım. on dakika kısık ateşte e, iyice alçalacak, çekmesini bekliyorum arkadaşlar. Güzelce kavurduk. Tuzunu da tabii önce bir ilave edelim. iki çay kaşığı. Evet arkadaşlar, on dakika kavurduk. Gördüğünüz gibi e, iyice çekti madımak. Şöyle bir karıştırıyoruz. bir kilo madımağımızdan belki videonun başında diyeceksiniz ne kadar oldu bu diye. bir kilo madımaktan işte şu anki görünüm bu. Biz Sivaslılar e, çok severiz madımağı arkadaşlar. E, Sivaslı e, izleyenler de varsa hemşehrilerimiz, onların da çok sevdiği bir yemek. Biraz da pirinç koyuyorum içerisine. Pirincimizi önceden ıslattık, yıkadık. İçerisine koyuyorum. Bulgur da koyabilirsiniz. Hani hangisini istiyorsanız. Eskiden e, köyden dedem ve anneannem gönderirdi bize madımağı. Böyle sürekli annem pişirir yerdik. E, şimdi tesadüf bir markette gördüm. İstanbul Anadolu yakasında ilk defa. E, hemen bir kilo aldım. Hem de dedim videosunu da hazırlayayım yapayım. Böyle benim gibi sevenler varsa onlarda da bir nostalji olsun diye. Bu arada bu videoyu izleyen e, Sivaslılar kimler arkadaşlar? Kimlerse birer beğeni atıp bir de yorum yazarsa, yorumlara ben diye ya da e, herhangi bir yorum yazarsa e, bu videoyu izleyen Sivaslıların sayısını da e, görmüş oluruz, bilmiş oluruz. Şimdi arkadaşlar bir yandan da sıcak suyumuzu ilave ediyoruz. Böyle bardak ölçüsüyle koyacağım. Bu ilk bardağımız. Yani üstünü aşana kadar koymak yeterli gerçi bunda. Tabii çoğunuz da biliyorsunuz bu tarifi. İkinci bardağımız. Bir bardak daha herhalde yeterli gelecek diye düşünüyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bu da üçüncü bardağımız. Kapağını kapattım arkadaşlar. Kısık ateşte bir on dakika kadar pişireceğiz. Arkadaşlar madımağımız pişti.
Şimdi şöyle yakın çekimde de size gösteriyorum. Efsane oldu. Bir tabak aldık bile. Gerçekten mükemmel de bir lezzeti var. Hepinize evde öneriyorum. E, videoyu beğenmeyi, nokta dahi olsa yorum yazmayı ve yukarıdan bizi takip etmeyi unutmayın. Her gün saat on ikide yeni tarifler paylaşıyorum. Hepinize de şimdiden afiyet olsun.